Merhaba herkese. Bugün sizlerle bu evi tanıtacağız ve Tara ablamın yerine ben oynayacağım. Burada bir tane salonumuz var. Burada hazır yemeklerimiz ve burada sofra, sofra kurulmuş. Burada bir tane fırınımız. Burada da bir tane lavabomuz. Ellerimizi ya da sebzelerimizi yıkamak için.
Nasıl bir mutfak burası Timur?
Ve şimdi burası da güzel bir tane mutfak. Burada da böyle bir ocak var. Ondan sonra burada bir şeyimiz var. Ondan sonra burada limonlarımız var. Ondan sonra burada tuzluk ve karabiberliğimiz var. Burada da bakliyatlarımız var iki tane. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve burada bir tane masamız var. Burada güzel bir tane koltuğumuz var. Burada müzik aletleri ve keman var. Burada da böyle minderler var. Buraya oturup yani burada yiyebilirsiniz.
Peki burası nasıl bir salon? Sen burası senin evin olsaydı eğer ne yapardın bu salonda?
Yani böyle misafir ağırlardım ve burada bir tane ne de böyle bir pikemiz var. Koltuklar, koltuklar böyle. Burada bir tane kuru ağaç heykeli var. Burada da bir tane vazomuz var. Ondan sonra burada da bir tane balkon, balkonumuz var. Hemen balkonumuza girelim. Burada bir tane masamız var. Ve burada da bir tane böyle oturağımız var. Burada iki tane sandalyemiz var. Burada da mangal yapıyoruz tabii ki de. Mangal.
Mangal mı bu?
Evet. Mangal yapıyoruz.
Bana tepsi gibi geldi bu ama.
Hayır, mangal.
Mangal mı? Tamam.
Ondan sonra burada da mumlarımız var böyle. Ondan sonra burada bir tane bahçemiz var. Bahçe görünümlü. Ondan sonra da masamızın üstünde süsler var ve tablo var ve burada da bir tane klima var. Ondan sonra burada böyle şeyler var. Burada bir tane kokumuz var.
Yemek masası hakkında ne düşünüyorsun?
Yani güzel. Çatallar altın renginde boyanmış ve burada da bir tane böyle bir süs eşyaları yerleştirdiğimiz bir yer var ve burada dolaplarımız var ve burada bir tane buzdolabımız var. Ve şimdi erkek çocuk odamıza geçelim. Oh my God, Furskent. Hmm. Oh my God, Furskent.
Şimdi burada legolarımız var. Böyle buraya oturup legoyu yapabiliriz. Burada dergilerimiz var. Ondan sonra burada da kalemliğimiz var. Burada da bir fotoğraf var. Ondan sonra evet, güzel bir yer.
Peki Timur, beğendin mi burayı? Nasıl?
Ondan sonra dolabı böyle. İçeride de gömlekler var.
Kara delik fotoğrafını gördün yani.
Gördüm. Evet.
Beğendin mi?
Evet. Çok güzeldi. Ve burada da bir tane çekmecemiz var. İçinde bir tane.
Yatağı beğendin mi?
Yatak çok güzel. Ve burada da çekmecemiz var iki tane. Burada böyle gene eğer kediniz köpeğiniz varsa, eğer yavruysa buraya da bir tane yuvasını yapabilirsiniz. Ben uzay konseptini çok beğendim. Çok güzel yapmışlar. Ama orman konseptini de seviyorum yani. Uzay da çok güzel olmuş da ormanda bir güzel olacak çünkü ormanlarımıza çok ihtiyacımız var. Burada bir tane kız çocuğu odamız var ve burada böyle kuş yuvaları var, böyle şeyler var. Ondan sonra burada da bir tane kedimiz var. Ondan sonra başka oyuncaklarımız var. Ve burada bir tane tatlımız var. Onun üstünde kuş yuvaları var. Böyle. Ondan sonra bulut şeklinde aynalar var. Burada da güzel bir tüylü halımız var. Burada bir tane sandalye var. Burada kitaplarımız var. Burada hamurlarımız var. Burada da yeni kitaplarımız var.
Nasıl mesela? Sen burada YouTube videosu çekmek ister misin?
Ondan sonra burada yani çekebilirim de.
Mesela çok güzel oldu şu an burası.
Burada bir tane karımız var. Ondan sonra beğendim. Çok güzel yani. Kardeş, kız kardeşim olsaydı, bebek olsaydı yani çok iyi olurdu diye düşünüyorum. Ondan sonra burada da bir tane dolap var. Ondan sonra güzel, çok güzel.
Nasıl? Güzel mi burası?
Çok güzel, çok beğendim. Ve burada bir tane pandamız var. Orada da bir tane kuşumuz var. Ve yatağımız var. Ve burada da süslerimiz var. Gene kedi yuvaları, kuş yuvalarımız ve ağaç kütüğüne bağlanmış. Burada da lambalarımız var. Ve burada gizli bir yerimiz var. Tabii ki de böyle bir yer. Çamaşır odası. Burada çamaşırlarımı at çamaşırlarımızı atıp yıkayıp burada oturup dikiş dikebiliriz o sırada.
Annen beğenir miydi böyle bir yeri peki?
Beğenir de yani annem dikiş diş dikiyor. Burada bir tane tuvaletimiz var. Burada bir tane lavabomuz var. Burada sabunumuz var. Bunlarımız var ve bir tane kokumuz var. Burada gene havlularımız var. Tuvaletimiz var.
Aa, Timur'u bulamıyoruz şu an. Umut abi sen gördün mü Timur'un nerede olduğunu?
Arıyorum, yok.
Ama ben yok. Mutfakta mı acaba?
Acaba şurada mı?
Nerede?
Ay, çamaşır dolabına mı baksak? Timur?
Aa yok. Bunu açalım.
Ay! Ya burada mıydın? Sabahtan beri seni arıyoruz.
<laughs> Oraya saklandım. Ve burada bir tane yatağımız var. İki annemiz ve babamız burada yatabilir. Ve burada bir tane koltuğumuz var. Burada kitap okuyabiliriz rahatlıkla.
Kitabın adı neymiş?
Kitabın adı Çocuklar Nasıl Başarır? Başarır
Aferin sana.
adı. Ve burada da böyle bir süs yerimiz var. Burada parfümler var. Ve burada bir iki tane fincanımız var. Burada bir tane battaniyemiz var. Ondan sonra burada bir tane dolabımız var. İçinde giysiler var tabii ki de. Eğer bedeninize uygunsa onları da kullanabilirsiniz.
Nasıl, dolap büyük mü peki?
Dolap çok büyük yani. Ve perdelerimiz var. Ve böyle iki tane ışıklandırma var. Ve klima var. Ve kumandası yok. <laughs> Ondan sonra burada da bir tane ebeveyn banyomuz var. Burada gene lavabo değişik. Ondan sonra sabun aynı, gene aynı kokudan var. Ondan sonra burada tuvaletimizi yapıyoruz. Ondan sonra burada da böyle banyo aletlerimiz var. Burada da tabii ki de suyumuz var. Ve burada da terliklerimiz var. Ve burada da bir tane havlumuz var. Ve şimdi kapıya gidiyoruz. Ve kapıya gitmeden önce burada bir aynamız var. Burada bir tane sehpamız var. Ve kapıda otomatik, yani görüntülü bir tane cihazımız var.
Ne o?
Burada da bir tane ışığımız var. Ve bunlar dönüyor tabii ki de.
Ev nasıl sence? Sen burada yaşamak ister misin?
İsterdim yani, güzel. Ve burada çok güzel yerler var. Kesinlikle kaçırmayın. Burayı da alın. Yani çocuk, ben de annem babamın buradan bir tane ev almasını çok isterdim. Ve çocukların çok iyi oynayabileceği bir yer var. Ve havuzlar da var. Yani hep havuzlu bir evde yaşamak istemişimdir. Yani, yani çok güzel bir ev, çok beğendim ben. Çocuk odası da harikaydı. Yani benim kız kardeşim olmadığı için belki o kız odasını baş tepe gibi bir şey yapabilirdik. Yapabilirim yani. Ve koltuklar da bayağı bir değişik böyle. Evin fiyatını merak ediyorsanız aşağıya tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ama pişman mısınız? YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.